Kitabın içeriğini biliyor musunuz? Efendim? İçeriğini biliyor musunuz? Maalesef okumadım.
Yani Türkiye'de bir değişim süreci yaşanıyor. Bu sadece e, bir iktidar değişim süreci olarak görmemek lazım. Yani kapsamlı bir değişim, e, herkesin içinde bulunduğu yaşamdan sıkıldığı, bunaldığı, e, iktidar baskısının da bu bunalımı daha da arttırdığı bir dönemde köklü bir değişim, köklü bir yenilenme sürecinin bizi beklediğini düşünüyoruz.
E, sandıkla aranıza mesafe girmesine, sandıktan soğutulmanıza, e, seçim iştiyakınızın, iradenize, oyunuza sahip çıkma e, e, şevkinizin kırılmasına müsaade etmeyin. Uza- uzatmayacağım, iki üç dakikada mikrofonu almışken, yani soru cevap gideceğiz ama e, bir, bir bahiste daha bir şey söylemek isterim. Şimdi bir yönüyle Türkiye hala yirmi yıl önce AK Parti ve yöneticilerine karşı e, dile getirilen şüpheler şimdi AK Parti ve yöneticilerine karşı dile getirildiği için bir yönüyle pek bir şey değişmemiş gibi görünüyor ama aslında bir şey de değişti. Yani iki üç dakikada bunun üstüne konuşmak isterim. Ne değişti? Bu şüphenin müsebbipleriyle e, bu şüphenin muhatapları ve dile getirenleri yer değiştirdi.
Belki de gelenekselleşecek artık bu Fethiye'de buluşma meselesi. Benim de hoşuma gidiyor. Ee, davetiniz için teşekkür ediyorum. Ee, özellikle e, iktidar karşıtı partilere oy verecek olan insanları ya nasıl olsa sonuç değişmeyecek, bunlar kaybetse de gitmeyecek. Bakın Karadağ'da da seçim yapıldı. Karadağ'da bile Avrupa'nın göbeğinde adam seçimi kaybetti, bırakmıyor. Tayyip Erdoğan da bunu yapabilir gibi bir e, yaklaşımla biraz sandığa küstürme çabası var. Bir de sürekli şunu duyuyorum ben, saçma sapan bir şey. Sadat var, işte bu kadar silahlı adamları var. Ya on bin tane silahlı adam olsa ne olur yani? Bugün iktidarın değişmesini bekleyen milyonlarca kadın var. Hepsinin de sağ elinde terlik bekliyorlar vallahi. Yani biraz önce aslında panel sırasında da anlattım. Türkiye'de maalesef kırmızı kalem yok. Artık bir şeyi söylemenin yüz yolundan birini bulmaya çalışıyoruz. Ee, baskı gerçekten çok net hissediliyor. En son mesela Saygı abinin, Saygı Öztürk'ün yazdığı bir yazı nedeniyle bize Sözcü'de ilan kesme cezası aldı. Yazıdaki hiçbir unsur hatalı değil, yanlış değil, yalan değil. Buna rağmen keyfi bir şekilde ceza kesildi. Ee, RTÜK Başkanı e, Fox T V Genel Yayın Müdürü'nün adını vererek Kendisini tehdit ettiğini söyledi. Halbuki Fox T V Genel Yayın Müdürü Doğan Şentürk sadece kendilerine verilen cezanın haksız, hukuksuz olduğunu söylemiş. Yani artık öyle bir noktaya gelmişiz ki hakkını, hukukunu aramak bile tehdit gibi algılanıyor.
Yani şimdi medyayla politikanın iç içe geçmesinden daha doğal bir durum yok. Niye? Çünkü medya dediğimiz unsur aslında insanların karar verirlerken hangi kriterlere göre karar vereceğine e, yardımcı olan bir e, demokrasinin önemli ayağı. Yani bir insan seçmense hangi partiye niye oy verecek bilmesi lazım. Faaliyetini bilmesi lazım, vaatlerini bilmesi lazım, icraatını bilmesi lazım. Ona göre aslında seçmen de oyunu verecektir. Tarafsız, düzgün, doğru çalışır bir medya olmadan demokrasiden bahsetmek mümkün değil. Son dönemde Türkiye'de burada da ciddi arızalar ortaya çıktı. Neyse ki dijitalleşme ve e, bu alandaki gelişmeler Türkiye'de doğru haber vermek isteyen, bu işi layıkıyla yapmak isteyen insanların imdadına yetişti.
Fethiye Kitap Günleri'ne ikinci kez geliyorum. Fethiye, Fethiye Belediyesi kültür sanatı önemseyen, kültür sanat alanında etkinlik faaliyet gösteren belediyelerimizden. Başkan Halim Karaca'ya bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Burada bizleri hem okurlarla buluşturdu hem de bir dinleyici kitlesiyle buluştuk. İki saate yakın soru cevap da yaptık. Güncel, aktüel gelişmelerle ilgili değerlendirmeleri konuştuk. Bizim
Ya bu da işin böyle güzel tarafı, fotoğrafı.
evet, işte hatıra öyle.
Bir hatıra.
Bugün başladığı yirmi sekiz Eylül ve dokuz Ekim tarihleri arasında Fethiye Kitap Günleri ve Fethiye üçüncü Likya Etkinlikleri programımız başlamış bulunuyor. Hepinizi bekliyoruz. Bugün ilk günümüzdü. İlk günümüzdeki katılımlar için herkese teşekkür ediyoruz. Bugün Sayın Akif Beki, e, Sayın Doktor Ali Haydar Fırat, Sayın Yavuz Oğhan ve Sayın Deniz Zeyrek bizlerleydi. Çok güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. bir Ekim tarihi itibariyle de Sayın e, Ataol Behramoğlu ve Meral Hanım bizimle birlikte olacak. Devam edecek programlarımız. Her gün akşam aşağı yukarı söyleşilerimiz var. Söyleşilerimizin öncesinde de Fethiye Belediyesi e, sanatçı arkadaşlarımız, kent orkestramız eşliğinde sizlere mini konserler sunacaklar. Aynı zamanda iki Ekim'de de yine burada uluslararası e, halk oyunları ekipleri de gösteriler sunacak tüm Fethiye halkına. Herkesi bekliyoruz.
Alabildin mi öyle?